Değerli şiir severler, bugün sizlere Bal Rengi Gözler adlı kitabımdan Benim Türkülerim adlı şiirimi seslendireceğim. Benim türkülerim, bir başkadır benim türkülerim, benzemez senin türkülerine. Ağlamaya, sızlamaya, boyun eğmeye, pişmanlığa, umutsuz olmaya yer yoktur, yer yoktur benim türkülerimde. Kapanmış kapılar yoktur. Mutsuzluk, umutsuzluk, pişmanlık yoktur. Daima gidilecek bir yol, açılacak bir kapı vardır. Coşku vardır, coşku. Neşe vardır, bilgelik vardır. Karanlık yok, aydınlık vardır. Ayrılık yok, birlik vardır. Dirlik vardır benim türkülerimde. Kin, öfke yoktur, sevgi vardır. Savaş yoktur, barış vardır. Tüm dünya insanlarıyla kardeşlik vardır. Çözümsüzlük yoktur. Sonsuz çözüm yolları vardır. Var olanı sevmek vardır benim türkülerimde. Altın çağlara ulaşmak için güç vardır, uğraş vardır benim türkülerimde. Bu yüzden bir başkadır, bambaşkadır benim türkülerim. Şiirimiz burada sona ermiştir. Başka bir şiirde buluşmak üzere. Herkese sevgiler, saygılar, esenlikler dilerim.